Merhabalar. Firma eklerken izlenmesi gereken işlem adımlarını aktaracağım. Öncelikle sol tarafta firma tanımlarını açıyoruz. Firmalar sekmesine tıklıyoruz. Açılan sayfada daha önceden eklenmiş olan firmalar listelenmekte. Yeni butonuna basarak yeni bir firma kaydı oluşturabiliriz. Ancak açılan ekranda daha önceden girilmesi gereken bazı veriler bulunmakta. Firma tipleri, bölgeler, sektörler, segmentler mevcut. Bu veriler eğer ihtiyacımızı görmüyorsa yeni verileri nasıl ekliyoruz? Önce bu alanları inceleyelim. Daha sonra tekrardan yeni firma ekleme adımına dönebiliriz. Öncelikle firma tiplerinden başlayalım. Sol tarafta firma tanımları altında firma tiplerine tıklıyoruz. Şu an bizim ihtiyacımızı gören firma tipleri mevcut olduğu için yeni ekleme yapmıyoruz. Ancak eklemek isteseydik yeni butonuna bastıktan sonra firma tipi kodu, firma tipi adını yazdıktan sonra kaydet butonuna basmamız yeterli olacaktı. Aynı şekilde bölgeler sekmesine gidelim. Şu an mevcut olan bölgeler yeterli olmadığını düşünerek yeni bir bölge eklemesi yapalım. Örnek olarak Antalya bölge diyerek kaydedelim. Sektörlere gittiğimizde de mevcut olan sektörler tanımlanmış durumda. Yeni butonuna basarak sektör adı yazdıktan sonra kaydet butonuna basarak yeni bir sektör eklemesi yapabiliriz. Şu an buradaki mevcut sektörler bizim işimizi görecektir. Segmentlere gittiğimizde de aynı şekilde yeni butonuna basarak farklı bir segment eklemesi yapabiliriz. Şu an büyük, orta, küçük ölçekte olduğu için bizim için yeterli durumda. Şimdi tekrardan firmalar sayfasına giderek yeni firma eklemesi yapabiliriz. Yeni butonuna basıyoruz. Firma kodu otomatik geldi. Firma adını şöyle örnek olması açısından yazalım. Kısa adını yazalım. İlgili firma bizim bayimiz olacağı için, bizden toptan ürün alacağı için satış fiyatı tipini toptan şeklinde seçiyorum. Bölgeler olarak da az önce eklemiş olduğumuz Antalya bölge, sektör olarak otomotiv sektörü olsun, segment de orta segment olsun. Eğer eklemiş olduğum firma medikal sektörde olmuş olsaydı, aynı zamanda ilgili firmaya Ü T S firm bilgisi, Ü T S bildirimi paylaşmak durumunda olmuş olsaydık, Ü T S firma numarasını seçip Ü T S kapsamında tikini işaretlemem yeterli olacaktı. Aynı zamanda firma ile ilgili açıklama yazmak istersek bir açıklama yazdıktan sonra kaydet butonuna basarak temel firma oluşturma bilgilerini girerek yeni firmamızı oluşturmuş olduk. Alt kısımdaki verilerin nasıl doldurulacağı ile ilgili bilgiler başka bir videoda paylaşılacaktır. Firma bilgisi bu şekilde doldurulması yeterlidir. İyi çalışmalar.